Öyle bir şey yok. S V, S V diyen var. Durun hemen şu beyler burayı yeniyoruz. Deva'ya vuruyorlar mı? Bakayım beyler bence anne ben J R verir miyim şimdi bu saatten sonra? Arkadaşlar, arkadaşlar geliyorum. Beyler siz oturabilirsiniz. E, eliniz sikinizde oturabilir. Bekle, eliniz sikinizde oturup bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Halkın sesi Domenico burada. Şu bir. Ne oldu lan? Şu bir. Arkadaşlar şu iki olacak sanırım. Şu değil. Şu iki. Merhaba. Şu iki. Sıra kimde? Sıra şunda. iki. Sayın abi. Ya benim beyler. Benim asasla girdiğim J R'yi verir miyim? Ulan Domenico Wacco'yu satacağız dedik. Ben burayı verir miyim daha? Eli düştü. Bir daha düşerse vuracağım Spike'ı. Sen de geber. Gel buraya. Gel gel beyler. Rahat olun. Bana bırakın. Yayın inşallah donmuyordur. Gel buraya varıyor. Seni keseceğim önce. Of o da tek yedi. Gel buraya. Gel buraya oğlum. Z de iyi vuruyor. Z nasıl saldırır? Sen de geber. Geber. Gel buraya oğlum. Gel buraya oğlum. Beyler ne yapıyorsunuz beyler? Beyler siz oturun ya. Ben hallederim amına koyayım ya.
Var var oy seni suraya cekecek kardeşim, de.
Beyler oturun amına koyayım. Oturun arkadaşlar. Arkadaşlar inmeyin. İnmeyin. Saldırın. Dur bitrate'i yükselteceğim. P K atamıyorum. Çekma geçek Sirius'e geçsin diyen var. Yapmayın beyler. Cüneyt yüz T L dağıtmış. Var var öyle seni şuraya çekeceğiz kardeşim yazmış. Cüneyt Allah aşkına bak gerçekten ciddi zannediyorlar harbi diyorum. Gerçek zannettiler bak. Şu an bize inanmayanlar var amına koyayım. Yapma böyle Cüneyt. Beyler oturun. Şu bitrate'i yükseltsem donar mı yayın ya? Beyler ilerliyoruz. Arkadaşlar bu J R'yi kaybedersek Domenico G G. O yüzden bu J R'yi kaybetme. Şu Warrior'a peki bir damage testi yapmam yok mu? Aman yarabbi adam yok oldu. Priest mi at? Aa Asas. Aa Priest. Warrior Malis mi yedi? Priest öldün çık. Asas'a bir anda uçup iki atmamız peki. Püh. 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 Lan tüh adam. Oğlum şu Z harbiden güzel oynuyor ya. Adam benim vurduğum isimlere vuruyor. Gel buraya Edo. Öde... Arkadaşlar bana vurmayın, ben ölmem. Ben öl... Az siktir ölüyorum. Ölüyorum. Ya beyler ben öyle kolay ölmem. Şakaydı o. Gel lan buraya. Pornocu. Lan şu Z harbiden akıllı adammış ha. Hep beni kovalıyor. Gel buraya. Gel buraya oğlum. Gel buraya. Beyler oturun siz oturun. Ben al hel attı. Şu hemen şunu almamız lazım. Z yanıma gel oğlum. Z yanıma gel. Bir tane vur. Tamam ton attı bu. Ölüyorum. Şu C P bir gelsin de şunları bir yok edelim ya. Asas'a dön vur. Z harbiden akıllı oyuncusun lan. Sevdim lan seni Z. Z şuna vur. Oğlum iki asası ton atıyor bunlar. Oğlum ben şunu yüz yirmi yapmadım mı?
Beyler hazır mıyız? Başlıyoruz. Şu bir. Dur lan ölüyorum. Ölüyorum lan. Hazır mıyız? Başlayalım artık. Şu bir. Şu bir. Sen geber. Geliyoruz arkaya geçiyoruz. Şu iki. İki arkadaşlar. Hazır hazır. Öldün öldün. Çık. Ton atmayın lan. Ton atmayın. Sen geber. Sen de geber kardeşim. Domenico'dan kaçış yok. Has siktir adam kaçtan dedi. Gel oğlum buraya. Varıyor. Öleceksin lan ton at. Ton at lan. Ton at lan. Oğlum ton at ulan gel lan buraya. Gel buraya. Tek yersin böyle işte. Gel buraya. Lan zorba burada ulan zorba kaçın. Kaçın. Gittiler. Oğlum bu halate ya Mage gel lan buraya Mage. Gel lan buraya. Sen ne yapıyorsun orada? Az siktir. Öleceğim. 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 Beyler helal olsun lan adamlar kapışıyor ya. Vuruyor vuruyor bir şeyler yapıyor. Lan siz bizim Priest'i mi keseceksiniz? Bizim Priest'i mi? Şu benim yanımdaki Z var ya çok akıllı oynuyor ya o çocuk. Harbi diyorum çok akıllı oynuyor. Gel buraya Z'de vur, Z'de vur, Z'de vur, Z'de vur. Okçuya vur lan. Z'de devam, Z'de devam. Evet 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 Z'de devam oğlum. Z'de devam. Öldün Z. Öldün Z. Görüşürüz. Gel oğlum gel Priest'e gel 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 gel. Oğlum vurmayın lan. Ya varıyor senin götüm. Aa okçu ölüyor. Hemen şu okçuyu da alıyoruz chat. Sen de az siktir ne oldu mage çekti. Gel buraya varıyor. B P B P B P'yi alıyoruz. B P'yi alıyoruz. Z gel buraya. Oğlum bende Wolf yokmuş ya. Ben de diyorum niye hasar çıkmıyor. Gel lan B P'ye gelin. B P'ye gelin. B P'ye gelin. B P'ye gelin. Bu değil lan B P B P bu değil. B P'ye vur. Aynen Edo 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 Edo'ya vurun. Edo'ya vurun lan bende Wolf yokmuş chat. Edo'ya vur. Edo'ya vur. Aynen Z. Akıllı oyuncusun. Aferin lan sana Z. Aferin lan sana Z. Gel buraya. Edo'cum gel buraya. Çok eşkıya izliyor herhalde Edo. O da gel Edo gel lan. üç kişi yere alıyoruz. Vurun Edo'ya. Vurun Edo'ya. Kaç Z. Kaç ulan ölme Z. Şu Priest'i kesin ya artık. Bunun götü başı ayrı oynadı. Kesin şunu. Lan oğlum bu habire tonu. Şu Edo'yu keseceğim bu sefer. yüzde yüz ölecek bu sefer. Bas C P'yi. Çekemez. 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 İnerse tek yedi bak. İnerse tek yedi. İnerse iki yiyecek. Buff'ı yok çünkü. İndi salak. D B'de buff'ı yok. Ya oğlum bu, bu numaraları yemeyin ya. Beyler şunları yapmayın ya. Warrior'a vurun beyler. Warrior torment yemiş. Warrior'a vur. Warrior'a vur. Amına koyayım Warrior ezik skill ölüyor ya. Vur oğlum. Vur oğlum. Sen de geber. Sen de geber. Zorba yardırıyor. Zorba akıyor. Vur oğlum. Vur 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 vur. Lan bırakma bırakma bırakma. Domenico'yu satacağız yoksa bırakma. Ey adamsınız. Red Pit'e gel. Red'e gel. Neyse yeter. Yeter yeter. Zed'i kes dedi. Zed'i kes. Öldün Zed. Oğlum Zed'i mi? Pardon. Pardon pardon. Pardon beyler. Hadi şimdi inin. Amına koyduğumun beş T L'lik okçuları. <laughs> Dur lan onun tipine bakacağım. Nerede o White? Onun tipine bakacağım. Nerede o White? Dur dur. Dur. White nerede? Onu görmek isterdim de neyse. Şu an milletin kafası karıştı. Bunlar P K mı atıyor? <laughs> Dur lan ban yiyeceğiz amına koyayım. Siktir git lan buradan. Siktir git. Gel lan buraya. Gel buraya. Beni siz delirttiniz ulan. Beni siz delirttiniz ulan. Bu warrior'ı keseceğim. Mage çek. La okçu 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 okçu. Okçu görüşürüz kardeşim. Zorba is coming. Gel buraya warrior, zorba is coming. Gel buraya. Şu var. Oha bu nasıl damage yiyor lan bu warrior. Gel buraya. Edit'ı oynatamayacaksın. Mage çekecek. Mage çekecek. Vur Z. Z bir tane daha vur. Spike geldi. Püh. Z. Yapıştır Z. Yapıştır Z. İşte bu. İşte bu. Aile gel lan. İnin lan aşağı inin. Aşağı inin lan. Aşağı inin. Üçtür sigara sönüyor ya. Muro kendi çarıyla C R'ye girince banla, banlanıyor. Zorbayı da banlatacak diyen var. Anatolia aleykümselam. Hoş geldin. Tamer Üstün kocaman zorbada karesiz K mı var? Yakışmamış. Dur bakayım N P'sine. Kaç milyon lan bu? Sağ taraf oğlum bu. Kare H var lan bu çarda. on bir milyon N P var. Sen milyon milyar. <laughs> Milyon milyar. Var flash bas. Muro gerçekten çok sigara içiyorsun. Doğru söylüyorsun Dilemen. Hallama canak pelerin çok iyi değil mi? Yok kanka pelerin olmamış. Pelerin yani olmamış Cüneyt. Mami demiş ki dün yedi dayağı sürüyse kaçmış arkadaşlar. Mami sen de haklısın. Dün gerçekten böyle ağzımıza vurdum bir tane. Kaizi selamünaleyküm Muro, iyi yayınlar kardeşim demiş. Aleykümselam. <clears throat> Zed de iyi oyuncuymuş. Beyler ben Zed'i beğendim. Zed'i beğendim çünkü ben böyle akıllı adamları seviyorum. Bakın nasıl oynadığını bilmiyorum. Adam akıllı abi. Adam benim vurduğum adama gelip destek atıyor. Kafası çalışıyor Zed. Senin kafanı bak görüyor musun Zed'i? Tam bir Domenico gibi. Bak nasıl okçuyu kokusunu aldı. Bak benim vurduğuma vuracak. Şimdi Aleyna'ya dönecek. Bak gördün mü? Hemen Warrior'a döneceğim. Warrior'a dönecek. Bakın şimdi. Bak dön Zed. Zed dön. Zed oğlum gel buraya. Zed buraya gel. Zed tekrar buraya. Zed bir arkadakine bak direkt buraya gelecek. Zed gel oğlum. Gel Zed. Bak koşmazsa buraya götüreyim bak. <clears throat> Bak beni gördü ya koşacak. Allah Allah koşmuyor. Zed şu an olmadı bu Zed. Senden bunu beklemiyorduk. Şu an kesmeyi oynamıyorum Zed. Zed'i test ediyoruz da. Zed şimdi kesmeyi oynayabiliriz. Saldır. Saldır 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 Zed saldır. Saldır. Ölsün o Zed. Zorba is coming.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.